Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars ile karşınızdayız. Sizinle Brawl Stars kutu açılımı yapacağız. Size göstereyim hatta. İşte kutularımız şurada. Bu benim üçüncü hesap. Bunu sizin için açtım. Kutularımız bu kadar. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim ve like atmayı da unutmayın. Evet, geçelim. İlk büyük kutuyla başlıyoruz. Çıkmadı bir şeyler. Şimdi de savaş kutusu, hadi çık. Çıkmadı. Tekrardan büyük kutu çıkmıyor. Arkadaşlar mega kutuları sonlara bırakacağım. Çıkmıyor yani, anlamadım. Savaş kutusu yine çıkmadı. Hadi çık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurası yanıyor. İnşallah karakter çıkar. Güzel bir karakter. Bella arkadaşlar. Bella çıktı arkadaşlar. Çok şaşırdım. Arkadaşlar devam edelim. 10 elmasımızı da aldık. Büyük kutu. Bir karakterimizle ilerliyoruz. Çıkmadı bir şeyler bunda da. Büyük kutu. Çıkmadı. 50 TL. Büyük kutu tekrardan. Çıkmadı. Savaş kutusu. Niye çıkmıyor ya? Sadece Belli'yi alabildik. Çıkmadı yine bir şeyler. Savaş kutusu. Çıkmadı. Evet arkadaşlar, yine yandı. İnşallah güzel. 50 güç puanı Belle'ye harcayalım. Büyük kutu tekrardan.
Savaş kutusuna gelelim. Çıkmadı. Büyük kutu. Çıkmadı yine. Büyük kutu. Yine çıkmadı ya. 100 TL. Savaş kutusu. Evet. 50 güç puanı yine Belle'ye harcayalım. Büyük kutu. Yine çık. Niye çıkmıyor anlayamadım. Bütün umudum mega kutularda. İnşallah oradan güzel bir efsanevi alırız. Savaş kutusu çıkmadı bir şeyler. Büyük kutu. Yine çıkmadı. Savaş kutusuna gelelim. Bunda da bir şeyler çıkmadı. 75 güç puanı yine Belle'ye harcayalım. Çıkmıyor ya bir şeyler. 10 elmas. Savaş kutusu. Yine çıkmadı. Büyük kutu. Niye çıkmıyor ya anlamadım. Hadi. Yine çıkmadı. Arkadaşlar sıra mega kutulara geldi. Şimdi mega kutuları açacağız. Şuralara bir bakayım. Megalar var. İlk megadan başlayalım. 5 yazdı, bir şeyler çıkmadı. Şuralarda vardır belki, tamam, yokmuş. İkinci mega kutuya geldik. Çık hadi. 5 yazdı, yine çıkmadı. Bugün bizlere bir şey çıkmayacak. Evet, 6 yazdı arkadaşlar. Hadi. Güzel bir karakter ver. El Primo. İyi. Bir mega kutumuza daha geldik. Ya Supercell taktı 5'e. Bir 6 7 yaz ya.
Bu son iki mega kutu kaldı. Hadi çık. Ne olur çık. Taktı ya. 5'e. Bir şey çıkmıyor. Hadi ne olur çık. Hadi çık. Biraz bekleyelim. İnşallah bunda çıkar. Açtık. Yine 5 yazdı. Bu Supercell taktı 5'e. Olsun, bugün arkadaşlar sizinle 3 tane karakter çıkardık. Bella, Poco ve El Primo. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Diğer videolarıma görüşmek üzere.